Herkese merhaba. İlk video deneyimiyle başlıyorum. Yanımda kızım Ece.
Merhaba.
Sizlere güzel bir maceranın en başından en sonuna kadar anlatımını yapmaya çalışacağım. Fakat deneyimsiz olduğum için nereden başlamalıyım, nasıl başlamalıyım, bu işi becerebilecek miyim bilmiyorum. Şu an neredeyiz? Neredeyiz Ece?
Havalimanında.
Hangi havalimanı?
İzmir. Adını bilmiyorum.
Evet, İzmir. İzmir Adnan Menderes'teyiz şu anda.
<laughs>
Nereye gidiyoruz? Hamburg'a gidiyoruz. Nasıl gidiyoruz? Nasıl gidiyoruzu çok uzun tabii ki. Uzun bir süreç ve son noktada artık seksen bir A ön onayla Hamburg'a gidiyorum. Neden gidiyorum? Orada Erzieher olarak çalışacağım. Bu arkadaşımız tabii ki okula gidecek.
Evet.
Güzel bir geleceği olsun diye bu minnoş için yola çıktık. Bakalım onu neler bekliyor, bizi neler bekliyor. Evet, detayları daha sonra hep birlikte paylaşmaya çalışacağız. Şimdilik Adnan Menderes'ten hoşça kalın.